Hoş geldiniz arkadaşlar. 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı 146. Sayfa Cevapları Eko Yayıncılık. Bugün sizlerle 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Eko Yayıncılık Ders Kitabı Neler Yaptım Neler Öğrendim soruları cevapları sayfa 146'yı işleyeceğiz. Neler yaptım neler öğrendim soruları ve cevapları. Neler yaptım neler öğrendim. Sayfa 146 cevapları. 1. Bilginin korunması ve yaygınlaştırılması ve aktarılması değişim ve sürekliliğini inceledim. Katılıyorum. 2. Türk İslam medeniyetinde yetişen bilginlerin bilimsel gelişme sürecinde katkılarını açıkladım. Katılıyorum. 3. 15 ve 20. yüzyıllar arasında Avrupa'da vatan gelişmelerin günümüz bilimsel birikim oluşmasına etkisini analiz ettim. Kararsızım. 4. Özgür düşüncenin bilimsel gelişmelere katkısını değerlendirdim. Katılıyorum. 5. Anlayamadığım konu ya da konular hakkında farklı kaynaklardan bilgi edindim. Katılıyorum. 6. Dersin işlenişi sırasında anlamadığım yerler hakkında öğretmenimden ve arkadaşlarımdan yardım aldım. Katılmıyorum. Derse hazırlıklı geldim. Katılıyorum. 8. Konuyla ilgili sınıfta gerçekleşen konuşmalar ya da tartışmalara katıldım. Katılıyorum. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Cevaplarınızı öğretmenleriniz ve arkadaşlarınızla paylaşınız. Soru: En çok hangi konuda ya da etkinlikten hoşlandınız? Neden? Özgür düşüncenin bilime etkisi etkinliğinden hoşlandım. Çünkü insanlar özgür olunca önlerinde bir engel kalmaz. Soru: Anlamakta zorlandığınız konu ya da konular hangileridir? Hayır, olmadı. Soru: Tekrar incelemek istediğiniz etkinlik veya konu var mı? Neden? Türk İslam bilgileri etkinliğini tekrar incelemek isterim. Çünkü kültürümüz hakkında bilgiler öğrenmek çok önemlidir. Soru: Bu ünitenin işleyişinde başarılı olduğunuzu düşünüyor musunuz? Başarınızı artırmak için ne yapmayı planlıyorsunuz? Evet, başarılı olduğumu düşünüyorum. Başarımı artırmak için ufak not kartlarına önemli bilgileri not ettim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.